Kazanana tavuk bedava. Bu üç sözcük gecenin başından beri kafamda dans ediyor. Yani Vegas'ı eğlenceli kılan da bu. İsterseniz eskinin masa kontrolcülerine sorun. Bileceklerdir. Bu repliği ilk uyduran Binyon'daki Çinli bir kumarbazmış. Ne zaman blackjack oynasa böyle bağırırmış. Bu dediğim bundan 40 yıl önceymiş ve bu sözler hala söylenir.
Kazanana tavuk bedava, işte burada.
Kazanana tavuk bedava. Evet, deneyin. O gece bunu en az 14 kez duymuştum. Kaybedemiyordum. Hepsinden önce yaptığım şey yasa dışı değildi. Bazı stratejiler vardır ve insanlar onlara göre oynar ama yasaldır. Ve bunu herkes yapamaz. Sadece Tanrı vergisi zekası olanlar. Bende de bu zeka vardı. Zaten bu pisliğe de bu yüzden bulaşmıştım.
Elini görmeye çalışıyorum.
Kartları sayıyordum ve 640 bin dolara kadar yükselmiştim.
Onlulara kondu.
El işaretleri de kullanıyordum. Kıvrık kollar masa şanslı demek. Göze dokunmak konuşmalıyız demek. Ve mükemmel saçların arasında dolaşan bir elin bir tek anlamı olabilirdi. Terk et. Şimdi. Kazanana tavuk bedava.